Haydi gelin sizinle bugün bu mükemmel tatlının tarifini yapalım. İkram sofranıza çok yakışacak bu lezzetin ismi Cocostar pasta. Hem oldukça hızlı, hem gösterişli, hem de lezzetli olan bu tarif için videonun tamamını izleyip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve evime hoş geldiniz. Bugün sizlerle Cocostar pasta yapalım. Bunun için öncelikle yarım çay bardağı toz şekeri ve 3 yumurtamızı karıştırma kabımızın içerisine ilave edelim. Ve bir blender yardımıyla iyice çırpalım. Köpük köpük olan yumurta ve şeker karışımımızın üzerine eleyerek sırasıyla bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, 3 yemek kaşığı kakao ve yarım su bardağı unumuzu ilave edelim. Güzelce eliyoruz. Bu şekilde yuvarlak kelepçeli bir kalıp kullanıyorum. Altını bu şekilde güzelce yağlı kağıt ile kapatalım. Ve önceden ısıttığımız fırınımızda pişirmek üzere fırına yönlendirelim. Kekimiz pişerken biz de bir yandan kremasını hazırlayalım. 1 litre sütü tenceremizin içerisine ilave alalım. Kaşığı irmiğimizi ilave edelim. Ocakta kaynayana kadar güzelce karıştıralım. Süt, irmik ve şeker karışımımızın içerisine, videoyu çekerken şekeri göstermeyi unuttum arkadaşlar. Bu karışımın içerisine 1 su bardağı da şeker giriyor. 2 su bardağı Hindistan cevizimizi ilave ediyoruz. 2 su bardağı Hindistan cevizini de karışımımıza ilave edip üzerine 1 tatlı kaşığı tereyağı ya da bendeki gibi Hindistan cevizi yağı varsa Hindistan cevizi yağı ilave edelim. Hindistan cevizi yağını da ilave ettikten sonra güzelce karıştıralım. Ardından kekimizi kalıptan çıkartarak ters çevirelim.
Kelepçeli kalıbımızı üzerine kapatalım. Şu şekilde kürdan yardımıyla delikler açalım. Üzerini bir su bardağı sütle güzelce ıslatalım. Güzelce ıslattığımız kekin üzerine hazırladığımız kremayı ilave edelim. 150 gram çikolatayı karıştırma kabımıza alalım ve altını açalım. Güzelce ilave edelim bir paket kremayı. Ve karıştırarak kaynamasını sağlayalım. Sosumuz iyice kaynadıktan sonra tüpün üzerinden alıp sıcak bir şekilde pastamızın üzerine servis edeceğiz. Dolaptan çıkarttığımız soğuk pastamız üzerine sıcak bir şekilde servis ediyoruz. Çikolata ganajını da döktükten sonra yine yaklaşık 1 saat buzdolabında bekletiyoruz. 1 saat sonunda dikkatli bir şekilde kelepçeli kalıbımızı çıkarıp eş parçaları ayırıp süsleme işlemine tabi tutacağız.